Merhabalar, ben Bora Erdoğan. Konservatuvar hazırlık ders videolarıyla mevzuya başlıyoruz. Arka arkaya 30-40 serilik bir video hazırlamayı planlıyorum ki sen bunu izliyorsan zaten ben bunu başarmışımdır. Çünkü belli bir sayıya ulaşmadan video atmama kararı aldım. Attıysam hazırdır video, devamını bekle derim. Burada yapacağım şey aslında asgari ölçüde her okulda sorulabilecek sorulara, bazı spesifik okullara, daha doğrusu bazı okullara daha yönelik olacak tabii ki. Bir çalışma, egzersiz, hazırlık safhası, eğitim safhası yaratmak ve bunu da elimden geldiğince kaliteli hale getirmek olacak. Konservatuara hazırlık sınavlarının temellerinde aslında işitme sınavı der ama bu bir işitme sınavı değil ne yazık ki. Çünkü işitme herkeste var olan bir yetenek aslında. İnsan olmanın gereği ama bunu ifade ederken bazı insanlar biraz daha pratiğe sahip olduğu için daha iyi ifade ediyorlar. Bazıları edemiyor. Bunun çalışmaları var ve her şey olabilir, her şey çalışmayla başarılabilir arkadaşlar. Bu videoda işitme sınavı ya da işitmeye yönelik çalışmalar yapmak istemiyorum. O başka bir videonun konusu olacak. Hali hazırda bu videoyu izleyen arkadaşlarımın belli bir işitme kabiliyetine, daha doğrusu bunu ifade yeteneğine sahip olduğunu varsayarak devam ediyorum. İlk konumuz ritim olacak. Ritim en önemli konu. Çünkü ritim varsa ezgi yapabilirsin, ritim varsa ritim tekrarlarını yapabilirsin ve müziği daha iyi anlayıp yorumlayabilirsin. Ritimle alakalı bahsedeceğim ilk konu da ritim kalıpları olacak. Bu ritim kalıpları her ülkede var arkadaşlar. Dilin fonetiğiyle aslında alakalı ve dildeki fonetik kelimelerin vurguları üzerine eğitimde kullanılan küçük metotlar bunlar. Yani ilkiyle başlıyoruz. Şimdi şöyle bir şey bu. Bir vuruşluk nota ile başlayacağız. Bir vuruşluk nota metronomun her bir tıkına denk gelen bir vuruş aşağı yukarı hareketiyle ifade edilen, eğer bu videoları izliyorsan asgari ölçüde müzik bilgin olmuş olsun. Lütfen metronomu da bize anlattırma. İnternetten bir bak derim. Şimdi metronom şöyle. Evet, 60 BPM'de metronomumu açtım. Her bir vuruşa denk gelecek olan ritim kalıbına one diyeceğim. Şu bak, çok basit. One, one, one. Evet. Buna one diyorum. Eğer bunu ikiye bölersem, yani iki tane yarım vuruşluk ya da sekizlik nota yaparsam İzmir olacak. Bak yine çok basit. İzmir, İzmir, İzmir. Eşit ama ilk vuruş vurgulu, sonraki zayıf bak. Vurgu. Güçlü, zayıf, güçlü, zayıf. Van, İzmir, Van, İzmir. Eğer ki iki tane ona şu dursun. İki tane 16'lık, yani iki tane çeyrek, bir tane yarım vuruş. Toplamda yine bir vuruş. Bunların hepsinin özelliği toplamda bir vuruş olması. İki çeyrek, bir yarım vuruşluk notayla ben bu kombini yaparsam buna Karaman diyeceğim. Şöyle gelecek sevgili çocuklar. Karaman, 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 Karaman. Üç tane oldu. Kombinliyorum. Van, İzmir, Karaman, İzmir, Van vesaire vesaire. Şimdi buraları hızlı geçiyorum ama sen hızlı geçme lütfen. Olur mu? 3 tane oldu ama sen bunları 60 metronomda lütfen tekrar et. Mümkün olduğunca pratiğini yap. Oturt yani. O kalıpları duyduğun zaman anla. Yani şu nedir? Ha, bu İzmir Karaman'dı. Anlatabiliyor muyum? Bunları oturt yani. Bir diğeri Ankara. Ankara bir yarım vuruş, iki tane çeyrek vuruş. Toplamı yine bir vuruş değil mi? Geliyor 3, 4. Ankara, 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 Ankara. Evet, 4 oldu. Hemen 4 ritim kalıbını kombinliyorum. Geldi. İzmir, Ankara, Karaman, Van. Evet, 4 tane ritim kalıbımız olmuş oldu. Beşinciyi ekleyelim hemen hiç durmadan. Bu Gelibolu olacak. Yani bir vuruşun 4 eşit parçaya bölünmesi. 4 tane çeyrek vuruşluk nota. Şöyle ki Gelibolu. Bak, ilk vuruş güçlü. Güçlü. Evet. 5 tane. Hızlıca kombinliyorum. İzmir, Ankara, Gelibolu, Karaman, Van. İzmir, Karaman, Van. Evet, tekrar tekrar söyleyeyim, canını sıkmak istemem ama eğer buraları hızlı geçersen benle beraber ve pekiştirmemişsen büyük sıkıntı yaşarsın sevgili arkadaşım. Lütfen sabırlı olur mu? Sakince. Oturtmadan bir şeyleri sağlam ayaklarını yere basmadan geçme. Pratiğini iyi yap. Çok konuştum. Devam ediyorum. Bir diğeri terazi. Çeyrek, yarım ve çeyrekten oluşan uzun vuruş ortada. Çünkü orası yarım vuruş. Ve buna bir hemen durduralım. Küçük bir anlatayım. Senkop deniyor. Senkop güçlü vuruşla zayıf vuruşun yer değiştirmesi, ritim algısında küçük bir oynama. Şöyle ki terazi, terazi. Bak duyduğun zaman şöyle gelir. Hafif bir aksama var. Mesela Gelibolu terazi yapıyorum. Gelibolu terazi. Şimdi parantez açayım. Buraya kadar anlatmak istediğim küçük bir cümle var. Ağzından çıkan heceyle elinin vuruşu tutmuyorsa burada bir sıkıntı var. Eğer sen Gelibolu deyip Gelibolu yapıyorsan burada düzeltmen gereken şeyler var demektir. Her hecede elinde ritim vurabiliyor olması gerekiyor. Düşüncelerinle bedenin ortak hareket edebilmesi lazım. Bu yoksa lütfen burada bir dur ve buna bir çalış. Pekala, teraziyi de yaptık. 6 ritim oldu. Geldi. 3, 4. İzmir, Terazi, Karaman, Gelibolu, Ankara, İzmir, Van. Evet, geldik iki tane zor ritme. Bunlardan bir tanesi Bursa kalıbı. Bursa kalıbını anlamak birazcık zor olabiliyor ama aslında inanılmaz kolay. Gelibolu'ymuş bu eskiden, böyle düşün. 4 tane çeyrek vuruşmuş ve 3'ü birleşmiş. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ama vurgu bir 1'de var, bir de 4'te var. Bak şimdi 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4. Vurgu 1, 4, 1, 4. Bu o kadar da güçlü değil. Yani duysan şöyle olacak.
Gelsin. 4. 1. Değil mi? Bak Bursa, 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 Bursa. Hızlıca hepsini kombinliyorum. Bursa ile İzmir çok karıştırılır. O yüzden arka arkaya koymaya çalışacağım. Başlıyorum. İzmir, Bursa, Gelibolu, Terazi, Karaman, İzmir, Bursa, Van. Ben sustum. Evet, Bursa'da böyle arkadaşlar. Şimdi bir vuruşun 3 eşit parçaya bölündüğü son ritim kalıbımız var. Bunun ismi PTT. Bazen cebeci de deniyor. Yöresel farklılıklar oluyor bu işlerde. PTT veya cebeci, canın hangisini isterse. Ben PTT'yi biraz daha seviyorum. PTT bir vuruş 3'e bölünüyor. Matematik olarak mümkün değil, müzikal olarak mümkün. Nasıl ki şöyle, bak şimdi. Buradaki olay ne biliyor musun? Hepsi güçlü. PTT, PTT biraz daha vuruşlu. Yani bunu PTT'yi şöyle duyarsın. Pap pap pap. Güçlüdür hepsi. Şöyle duymazsın. O zaman bu 3-8'lik ya da 3-4'lük olur. PTT'de hepsi vurguludur. Pap pap pap. Mesela İzmir, Gelibolu, PTT, Van yapacağım bak. Geldi. İzmir, Gelibolu, PTT, Van. İcrada özellikle bunu belirtirler biraz daha. Sadece yapayım. İzmir, Gelibolu, PTT, Van yapacağım. Geliyor 3, 4. Değil mi? Bak kafasına vura vura geliyor. PTT bu. Hepsini 8 ritmi kombinliyorum. Söyleyerek yapalım. İzmir, Gelibolu, PTT, Karaman, Ankara, İzmir, Gelibolu, Van. PTT, Van, Gelibolu, Karaman, İzmir, Terazi, PTT, Van. Evet, ritim kalıpları bunlar sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer videoyu buraya kadar izlediysen yapmam gereken küçük uyarılar var. Uyarılardan bir tanesi şu. Konservatuvardaki müzik hocalarını çok ciddiye alıyorsunuz sevgili arkadaşlar ve onlara gittiğinizde şunu diyecekler. Hayır, ritim kalıpları böyle bir şey değil, önemli değil, önemli olan müzik yeteneği, işte yetenekle algılaması lazım falan. Tırt. Ben söyleyeyim. Müzik yeteneği öyle bir şey değil. Anlayamadığın bir şeyi yorumlayamazsın ve anlamak için bilgiye ihtiyacın var. O müzik hocaları da o eğitimi almamış olsalardı şu anda duydukları müzikleri birçoğunu yorumlayamayacak, icra edemeyecek halde olacaklardı. O yüzden ritim kalıpları önemli. Bunun aksini duyuyorsan çok doğru değil. Ama şöyle küçük bir şey var. Bazen doğru olduğu zamanlar var. Bazı bölümlerde, bazı sınavlarda bu ritim kalıpları kullanılmıyor. Çünkü ritimler 5-8'lik, 7-8'lik gibi ritimlerden oluşuyor. O zaman duyacağın ritim soruları şöyle oluyor mesela.
Böyle oluyor. Bunu şöyle yapamıyorsun işte. İzmir, Bursa, Gelibolu falan. Çünkü 7-8'lik oluyor. İkili ve üçlü kalıplardan oluşuyor. O zaman tutmuyor ama okulların çoğunda 2-4'lük ya da 4-4'lük ritim soruları, ezgi soruları sorulduğu için bu sistem çoğunlukla tutuyor. Lazım. Her şeyden önce önemli bir konu ve müzik hayatının içinde önemli bir konu. Bunu öğren. İkinci kısımda melodiler de ne kadar şanslısın ki bu ritim kalıplarıyla geliyor. Mesela Ege Üniversitesi Konservatuvarı'nın Hicaz makamı bir ezgi bakalım nasıl gelecekmiş. 3, 4. Evet, karışık geliyor olabilir. Ama şöyle yaparsan kolaylaşıyor bak. İzmir, Bursa, Gelibolu, Van, Ankara, Karaman, İzmir, Van. Ritmi şöyle tutuyorsun müziğin. İzmir, Bursa, Gelibolu, Van. Bir de kerteriz atma şansın oluyor. Ritimlerin en güzel kısmı bu. Diyorsun ki Gelibolu'nun G'si yukarıdaydı. Gelibolu, Van buraya geldi. Ankara'nın ilk hecesi yukarıdan başlıyor. Ankara, Karaman gibi sana virgül nokta gibi yani kafanda anlayabileceğin, yorumlayabileceğin ve sınav sırasında tekrar edebileceğin avantajlar sağlıyor. Ritim kalıpları çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videolarda bunun çalışmalarını, egzersizlerini yapacağız. Belli bir süre pekiştireceğiz. Ritim kalıpları olmadan hayatımıza devam etmeyeceğiz. Sizden de ricam da konuyu iyice oturtmanız. Sorularınız olursa sorabilirsiniz vesaire. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.